Bir film, dizi veya roman karakteri oluşturulurken karakter oluşumunda birden fazla etken vardır. Bunlar karakterlerin düşünce yapılarını, verdikleri veya verecekleri kararları ve o karakterin hayatının işleyişi hakkında bize bazı fikirler verir. Ancak birçok şeyin dışında yaratılan karakterin ve hatta insanların dahi bazı felsefi düşünceleri ve yapıları vardır. Bunlar bizi veya yarattığımız karakterlerin özelliklerini oluşturur. The Flash, D C Comics'in süper kahraman dünyasında önemli bir yere sahip olan karakterlerden biridir. Toplumda Barry Allen veya Wally West olarak bilinen The Flash, hızlı koşuşuyla ve diğer birçok özelliğiyle tanınır ve karanlıkla savaşarak adaleti sağlamaya çalışırken kendine özgü bazı felsefi yaklaşımlar sergiler. Flash'ın felsefesi çeşitli temel prensiplere dayanır ve zamanın filozoflarıyla bağlantılar kurulabilir. Bu prensipler karakterin motivasyonunu, değerlerini ve eylemlerini belirleyen derin felsefi temeller içerir. İşte Flash'ın felsefesi. Flash'ın ilk felsefi prensibi adalettir. Adalet, karakterin temel motivasyon kaynaklarından biridir ve toplumda düzeni, dengeyi ve eşitliği sağlamak için mücadele eder. Flash, suçluların cezalandırılması ve masumların korunması için hızını kullanarak adaleti yerine getirmeyi amaçlar. Bu adalet anlayışı, antik Yunan filozofu Aristoteles'in etik felsefesinde yer alan adalet kavramıyla paralellik gösterir. Aristoteles'e göre adalet, eşitlik ve denge üzerine kurulu bir erdemdir. Flash'ın adalet anlayışı da adaletin sadece kişisel değil, toplumsal bir değer olduğunu vurgular. İkinci önemli prensip Flash'ın yardımseverlik ilkesidir. Flash, süper kahraman olmanın getirdiği sorumluluğun bilincinde olarak insanlara yardım etmeyi ve onlara umut aşılamayı hedefler. Flash, halkın güvende olmasını sağlamak için büyük özveriyle çalışır. Bu yardımseverlik ilkesi, ünlü Alman filozof Immanuel Kant'ın etik felsefesiyle bağlantılıdır. Kant'a göre insanlara yardım etmek ve onlara saygı duymak evrensel insanlık ilkesine uygun davranmaktır. Flash'ın yardımseverlik anlayışı da insanlık ilkesini benimseyerek diğer insanlara yardım etme arzusunu yansıtır. Flash'ın üçüncü prensibi sorumluluk taşımayı içerir. Flash, süper hızlı güçlerinin getirdiği sorumluluğun farkındadır ve bu gücü insanların yararına kullanmaya karar verir. Flash güçlerini sorumlu bir şekilde kullanmayı öğrenir ve toplumun güvenliğini sağlamak için çabalar sarf eder. Bu sorumluluk anlayışı varoluşçuluk felsefesinin önde gelen temsilcisi Jean-Paul Sartre'nin düşünceleriyle bağlantılıdır. Sartre'e göre bireyin özgürlüğü ve seçimleriyle birlikte sorumluluk taşıması önemlidir. Flash'ın sorumluluk anlayışı da bireysel gücünün yanı sıra toplumun güvenliliği için sorumluluk taşıma bilinciyle uyumludur.
Son olarak Flash'ın aile ve arkadaşlık değerlerine verdiği önem dikkate değerdir. Flash sevdikleri insanlara karşı derin bir bağlılık hisseder ve onları korumak için çabalar. Aile ve arkadaşlık değerleri ünlü Alman filozof Nietzsche'nin felsefesinde önemli bir rol oynar. Nietzsche'ye göre insanlar arasındaki güçlü ilişkiler ve dayanışma anlam ve değer yaratmanın bir yoludur. Flash'ın aile ve arkadaşlık değerlerini benimsemesi Nietzsche'nin güçlü ilişkiler kurma kavramıyla uyumlu olabilir. Flash, işbirliği ve dayanışmanın başarıya ulaşmak için önemli olduğunu bilir ve diğer süper kahramanlarla güçlü bağlar kurarak büyük tehditlere karşı birlikte mücadele eder. Flash'ın felsefesi adalet, yardımseverlik, sorumluluk ve aile arkadaşlık değerlerine dayanan derin bir temele sahiptir. Bu felsefi prensipler karakterin eylemlerini, motivasyonlarını ve topluma olan ilişkisini şekillendirir. Flash, hızı ve yetenekleriyle dünyayı koruma sorumluluğunu üstlenirken adalet sağlamaya, yardım etmeye, sorumluluk sahibi olmaya ve aile ve arkadaşlık değerlerini benimsemeye odaklanır. Bu prensipler Flash'ın süper kahraman olarak benzersizliğini ve etkisini ortaya koyar. Sonsuz hızıyla Flash sadece dünyayı değil, aynı zamanda içinde yaşadığımız değerleri ve inançları da temsil eder. Onun hikayesi bize gücün, adaletin ve sevdiklerimiz için mücadele etmenin önemini hatırlatır. Unutmamak gerekir ki her birimizde birer süper kahramanın gücü ve cesareti yatar. Ancak gerçek kahramanlık sadece süper güçlerle değil, aynı zamanda kalpten gelen değerlerle de mümkündür.